Evet, öncelikle muhteşem görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eee, harika bir ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok keyifli bu akşam burada olmak. Ee, ayrıca Altın Kelebek'in ellinci yılı olması çok kıymetli bence. Bütün, bu tür e, organizasyonlar e, ne kadar e, yıllanırsa, ne kadar e, sene kazanırsa o şekilde kökleniyorlar da. Ee, bir yandan da benim için bu ellinci senenin jürisinde olmak da çok büyük bir onur ve gurur. E, kalabalık da bir jürimiz vardı bu sene ve hakikaten hani bütün senenin e, televizyon projeleri, dijital projeleri, müzik dünyası çok kuvvetli adaylar arasından böyle çok ince ince her detayına kadar konuşup e, bazen geri dönüp tekrar oylamalar yapıp e, kendimizce çok hakkaniyetli kararlara vardık. E, ödül alacak olanlar için de çok heyecanlıyım. E, umarım güzel bir akşam olur.
Efendim, bu tarz görkemli gecelerde özellikle hanımefendilerde şıklık yarışı olur. Eee, bugün de çok iddialısınız. Eee, bu yarışta n- nerede göreceğiz sizi?
Çok teşekkür ederim. Ben buna yarış demiyorum da pek. Aslında zaten hani kadınlar, e, kadınlarda biraz şöyle bir durum var. Bütün bu işte moda dergileri ya da şimdilerde artık sosyal medya e, daha çok kadınların paylaşımlarıyla dolu zaten. Ve biz aslında birbirimizi görüp birbirimize ilham oluyoruz. Ben bu gece böyle gelebildiysem buraya, e, aldığım ilhamlardan dolayı, e, gördüğüm ve ne kadar güzel dediğim kadınlardan dolayı bu şekilde buradayım. O yüzden bunu böyle bir yarış olarak görmüyorum da, e, herkesi böyle çok daha hani zaten parıl parıl olan insanları daha da parlamış şekilde görmek çok keyif veriyor bana.
Peki. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.